Akne, dermatoloji pratiğinde en sık gördüğümüz konu. O yüzden ilk konum olarak akneyi seçtim. Sadece akne değil, akne rosacea, aknenin bıraktığı lekeler, izler, akne skarları, kırmızı yüz sendromu, gözenek sıkılaştırma. Bunlar dermatolojinin neredeyse en sık karşılaştığımız konuları. Ve bilhassa akneli çocuklar, 18 yaşın altındaki çocuklarda akne çok sık görülüyor ve sistemik yan etkileri yüksek olan ilaçlar bu yaşın altındaki çocuklarda verilmiyor. Şimdi öncelikle size aknenin nedenini anlatmalıyım ki bizim yaptığımız tedavinin de nasıl işlediğini anlayalım. Yani sistemik yan etkisi yüksek olan ilaç vermeden nasıl çözüyoruz? Akne neden olur? Sana soralım. Akne neden olur?
Karaciğer yağlanmasından olur.
Siz?
Genetik olabilir.
Sen?
Ben de karaciğer yağlanması.
Karaciğer. Karaciğer mi? Canım karaciğerim diye bir kitap yazacağım. Karaciğerle hiçbir deri hastalığının ilgisi yok. Hastalardan aldığım cevaplardan biri de beslenme. Karaciğerde eğer karaciğerle ilgili bir sorun olsaydı ergenlik dönemindeki o çocukların hepsinin karaciğeri bozuk demekti. Ya da dünyada 7 milyar insan var. Bunun neredeyse yarısına yakınında akne vardır. Hepsinin karaciğeri bozuk demektir. Hiçbir alakası yok. Karaciğerle ilgili bir deri hastalığı bile yok. Yani aknenin hiç alakası yok. İkincisi beslenmeyi çok suçluyorlar. Beslenmeyle de gerçekten alakası yok. Çünkü eğer beslenmeyle ilgili olsaydı fast food yiyen ve bütün şişmanların akneli olması gerekirdi, değil mi? Aknenin çok basit bir sebebi var. Akne çok basit bir yağ bezi hastalığıdır. Sadece iki durumla ilgilidir. Hormonları, mesela bazı hastalar hormonlarla mı ilgili derler. Evet, polikistik over ve konjenital adrenal hiperplazi. Bunlar da akne sadece eşlik eder. Hastanın endokrinolojik başka bir sürü problemi vardır. Sadece akne bir bulgudur. Bizden önce hasta endokrinolojiye gider. Adet düzensizliği, saçlarda dökülme, vücutta tüylenme gibi çok sayıda bulgusu vardır bu hastaların. Zaten hasta içeri girer girmez polikistik over mi acaba diye düşünürüm ve laboratuvar isteriz. Onun dışında aknede laboratuvar istemiyoruz. Çünkü basit bir yağ bezi hastalığı. Şu derimiz olsun.
Olması gereken, karikatürize edeceğim. Olması gereken yağ bezimizin sayısı 100 olsun. Böyle bir şey yok. Ve şöyle diyelim yağ bezlerimiz. Akneli hastalarda yağ bezlerinin hem sayısı çok hem de sentezi çok ve çapı büyük. Yani akneli bir hastanın yağ bezlerinin çapı büyük ve sayısı çok. Şimdi kuru cilt neden olur? O kadar basit ki kuru ciltte de yağ bezleri azdır ve çapı küçüktür. Yeterince yağ sentezleyemediği için kuru ciltlerinde egzama problemi olur. Bu kadar basit. Yağ sentezi çok büyük, fazla olduğu için, çapı büyük olduğu için ve sayısı fazla olduğu için bunlar bir kanaldan deriye verilirler. Ve bu kanallar genişler ve içleri yağ dolar. Yani kanallar genişler ve içleri yağ dolar. Dışı bunun eğer havayla okside olursa siyah nokta, eğer deriyle kaplıysa beyaz nokta oluyor. Yani aknenin sebebi bu komedonlardır. Propionibacterium acnes bu yüzümüzde deri florasında bulunur. Selektif olarak bu bakteri gider, bu komedonu seçer. Yani bunlar olmadığı zaman mesela benim yüzümde bir tane bile komedon yok. Sivilce oluşamaz. Bu kadar basit. Yani aknenin sebebi bu yağ butonlarıdır. Yani yağ bezlerinin çapı büyük ve sayısı çok. Yağ sentezi çok. Peki sistemik ilaçlar vermeden nasıl bunların sayısını değiştiremeyeceğimize göre nasıl bir tedavi uygulayalım ki ilaç vermeden hastaları iyileştirelim? Sebep buysa önce komedonları temizliyoruz. Bir, temizlik. Yani önce bunları temizlememiz gerekiyor. Bunları temizledikten sonra üzerine çok hafif meyve asitlerinden bir peeling yapıyorum. Peeling'e asit sürülen yer ne olur? Shrink olur. Yavaş yavaş bu kanallar küçülmeye başlar. Üzerine de iki tane lazer yapıyorum. Altın iğne radyofrekans lazer ve fraksiyonel lazer. Bunlar ne yapar? Altın iğne radyofrekans lazer mikro iğneleme tekniğidir. Ve derinin altını uyararak uyardığı zaman yeniden yapılanma başlar. Yeniden yapılanma başladığında bu hücreler böyle bir güzel uyuyorlar. Siz orayı uyardığınızda, aşağıya uyardığınızda, yeniden yapılanma başladığında hücreler diyor ki burada yağ bezleri çok büyük ve sentez çok az, çok fazla. Hemen onu düzenlemeye başlıyor. Yeniden bir yapılanma başlıyor aşağıda.
Ama siz buraya bir uyaran vermezseniz hiçbir şey olmuyor. Peki fraksiyonel lazer ne yapıyor? Hem üst taraftaki bu Propionibacterium acnes'in yok olmasına yardımcı oluyor. Çünkü çok yüksek bir ısı veriyoruz ama çok hızlı tarıyoruz ve aşağıyı yağ bezlerini küçültüyor. Düşünün koca bir köfteyi pişince ne olur? Küçülür. Yağ bezlerinin çapını küçültüyoruz ve sentezini azaltıyoruz. Hastaya aynı zamanda yüzünü yıkamayı öğretiyoruz. Antibiyotikli kremler veriyoruz. Tekrarlayan yeni bir sivilcesi olduğunda üzerine süreceği kremi söylüyoruz. Tabii bir seansta biz bu bezlerin hepsini küçültebilir miyiz? Hayır. Hastanın aknesinin şiddetine göre seans seans tedaviden çok iyi sonuç alıyoruz.